Arkadaşlar bu videoda evet arkadaşlar bu, bu videoda size nasıl bölüm yapacağınızı, yani bölüm yapacağınızı nasıl yiyeceğinizi söyleyeceğim. Bu video Geometry Dash'i yeni yükleyenler için haberiniz olsun. Öncelikle Create'ye giriyorsunuz. Yani şu. Sonra şu kısım. Şu kısmımıza basıyoruz. Evet. Buraya nasıl çıkacak sonra. Buraya basıyorsunuz. Sonra ne diyor? Tamam, aşağıya gidiyor. Ne diyelim? Ne diyelim? Sonra şuraya. Allah. Tamam. Sonra şuraya. Şuraya. Şimdi şöyle sonra bak. Şimdi şöyle ne? Dur lan. Bunu seçelim. Bak şu. Şu şu zincir, şu dişliye bas. Şimdi buradan arka planı seçiyoruz. Mesela benim seçeceğim şey tabii ki de Space Space bölümünün arka planı olan şu. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Ben bunu seçiyorum. Şimdi bir de arka plan rengi var. B G. Ben ne olduğunu unuttum. Benim arka planı oldukça korkunç, turuncu falan lan, dur sen değil. Arka plan turuncu. Ok diyoruz. Arka planımız turuncu. Şimdi zemin. Zemin ne olsun ne olsun. Şimdi arkadaşlar zemini seçiyoruz. Zemini. Tabii ki de hangisini seçeceğiz lan biz? Ben yani işlenen bana göre hala kararsız kaldım. Şunu. Ben bunu seçiyorum. Sen istediğinizi seçebilirsiniz. Ama yok diyorum.
Kahverengi falan yapalım. Kahverengi. Ha. Açıyoruz. E şimdi biz arka planını açacağız. Arka planı sonra. Arka plan. Evet, arka plan. Neyse. Buradan mesela bak şuna. Dur lan, olmadı. Dur olmadı. Şöyle kırmızı yapalım gözüküyor. Evet. Şunları ya işte herhangi bir şeyden seçiyoruz. Bak bu bu kısım. Yine şuraya bir işaretimizi de çizelim.
Sana ilgilenmemem ne oldu, sen bir anda
Neyse boş.
Hayır.
Bunlardan bak şuralardan bak şu tuşa basıyoruz. Bak.
Konuşmak
Bu tuşa basıyoruz. Yani buradan işte böyle herhangi bir şeyler çıkıyor. Yani bunlar işte bak şuralar çıkıyor. Bu tuş.
Tamamıyla senin yüzünden.
Evet. Mesela ben buna bastım. Bak böyle oluyor.
Hayır, o anlamda demedim yani.
Bak mesela böyle oldu.
Şimdi bu beni yakıyor bence.
Şimdi bir de şöyle zeminlerde tasarım.
Ne kadar sinirlenip
Yani öyle başlıyoruz. Mesela şimdi ha bir de bak bu kısım.
istemiyorum.
Bu kısım bizim oyunda ölmemize sebep olan dikenler. Evet. Böyle bu kısımda da böyle dikenler var işte. Böyle dikenler var.
Her dakika sakin oluyor, her saat gün oluyor, her gün. Yani o bir saniyede
Evet. Mesela şimdi buna bas.
ben de zarar
Buna bastık. Yani böyle oldu. Böyle. Ama şu an bu başlangıç çizgisine yakın. O yüzden start post.
Hmm, hmm, hmm. Hmm. Şimdi biz maskemizi nasıl değiştireceğiz? Onu bilmiyorum. Onu ben bilmiyorum. Ne yapabiliriz? Maskemizi nasıl değiştireceğiz? Şimdi ben böyle göstereceğim. Burası böyle çizgiler falan. Falan filan işte. Çizgiler falan. Gördüğünüz gibi. Çizgiler. Yani bunu karakter bir şey yapalım. Sonra ki bunu yani biz bunu otomatik olarak sıktık. Nasıl? Hepsini şimdi bunun fotoğrafı var. Gold. Hı, bak böyle garip garip şeyler. Mesela böyle. Böyle, böyle. Garip garip şeyler var. Şimdi mesela her şeyi kendine özel olan şeyler yapıyor. Aa, bak bu kadar. Ha. Bir de bu, bu. Bunlar var. Evet. Şimdi bunlar. Şimdi bunlar böyle şeyler. Şimdi ben bir nasıl yapacağınızı hadi nasıl yapacağınızı da göstereyim. Şu gördüğünüz yok, o değil, o değil. Şu şu gördüğünüz iki çizgiye de basıyorsunuz ve durun. Şimdi sen Allah. Bir dahakine hem de göstermeyi unuttum. Buna basıyorsun. Evet. Size bir tane de bug'ı göstereyim. Nasıl ne? Nasıl biliyoruz? Direkt her şeyi siliyoruz. Şimdi size bir tane bug'ı göstereceğim. Oyunda çok garip bir bug. Şimdi buraya geldik değil mi? Buraya geldik. Buraya gelmemizle birlikte buna Edit'ten
sekiz saat süren Haiti
Build. Build'e geliyoruz.
çetelerin elinde
Böyle bir şey koyuyoruz. Sonra da bunu böyle yapıyoruz.
tamamen kaybetmiş durumda. Biz de kaos içinde bulunan bu ülkeye girmeye çalışıyoruz. Of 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 of. İnanılmaz bir kaos. Daha önce benim hayatımda hiç deneyim etmediğim şey yapıyorum. Öyle bir pazar alanına giriyorum ki bir ada üzerinde iki ülke düşünün. Dominik Cumhuriyeti ve Haiti. Şu anda Haiti sınırındayız.
Kimseyi kıdemliyim ben. Tabii hemen onlar reddetti. Mesele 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 diye. Beni şey yapıyor, yani buradan Urfa'ya, Urfa'dan Adana'ya şeklinde.
Ve hakim bey, bunu ilk defa burada açıklamaktan gurur duyuyorum. Uzun süredir sürdürdüğümüz
Evet, şimdi böyle bir bug'ımız var. Şimdi hemen play diyoruz. Bakalım doğru yapmış mıyız? Hadi. Evet. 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 Olmadı. Şimdi sen play yeniden diyoruz. Aa. Ben bir şeyi eksik yaptım.
Keyifler yerinde mi arkadaşlar? Her şey güzel.
Böyle bir şey mi var?
Türk televizyonlarının en güzel
Ya arkadaş böyle bir şey mi vardır ya?
Harika bir eş, süper bir
Böyle bir şey mi var?
Mevzu sorun için arkadaşlar.
Bu yılda geliyoruz. Ben yanlış yapmışım. Evet, sıkıntı portalın hangisi olduğuymuş. Evet, yani editten illa böyle yapacağız. Portalda sen play diyoruz yine. Bakalım. Aa, aga. Aga yeniden. Sen and play. Arkadaşlar. Hayır. Hayır, hiç olmadı. Hiç olmadı. Bir de şöyle bir kısım var. Bak mesela bunları böyle yapıyorsunuz. Bak bu bölümleri tasarlarken çok iyi şeyler. Bak. Şimdi. Şimdi buraya haritaya karşılık bir portal da koyuyoruz. Niye diye sormayın, gerek yok. Eğer şimdi mesela buradan gelip gelip böyle kaçmaması için. Şimdi. Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Başlayalım ilk itiraf önemli.
Evet, burada bunları böyle koyuyoruz.
Geceleri topuklu ayakkabıyla evde geziniyor.
Gülbahar. Neden sevmiyorsun alt komşunu Gülbahar?
Sevmiyorum.
Neden?
Yani bilmiyorum, bana çok yani hitap etmiyor. Çok itici insan.
İtici insan.
Evet.
Ne yapıyor mesela? Biri bir karşılaştığında falan ne yapıyor?
Ya böyle binanın kapısını kapatıyor beni görünce. Sanki beni kıskanıyor, ben öyle hissediyorum.
Neden kıskanıyor sence?
Peki şey olabilir mi mesela? Sen binanın kapısını hani binayı görünce kapatmıyorsun da o sana bakıp böyle gülerek bak kapı kapanıyor. Kapat mı demek istiyor? Beni görünce böyle sanki bakış açısı böyle hani şey yapıyor. Kendi kendine. Ama
Kim istedi ya? Kapı kapatma.
Kendi açtı.
Evet.
O bir olay yaşadınız mı? Böyle bir kavga gürültü bir şey yaşamadınız mı?
Hayır. Yok, kavga gürültü yok ama böyle beni kıskandığını ben anlıyorum. O da belli ediyor. Ben de sevmediğim için böyle geceleri alarm
Özür dilerim. Gıcık.
Kaç?
böyle
Evet, şimdi bunu böyle döndürüyoruz.
Her gece üçte uyanıp böyle hazırlanıyor musun?
yaparım gidiyorum. Böyle gülüyorum böyle.
Böyle böyle böyle.
Bazen de uyanamıyorum. Böyle
Şimdi yapıyoruz. Şimdi size doğru söylüyor muyum diye bir kontrol edelim.
rahatsız olsun diye
Uyanamadım da yere gürültü yapıyor.
Evet. Aynen. Yanlış. Yanlış yapıyorum.
Peki şu an alt komşun seni izliyor.
Ve yanlış fotoğraf koymuş.
Ama belki seni çok seviyor.
Bir saniye.
Hayır, hiç sevmiyor gerçekten.
Kıskanmayla ilgili bir şeyin var. Kıskanması için bir şey olması lazım ya.
Evet, belki budur.
Aslında ben biraz aslan burcuyum.
E, burcunu mu kıskanıyorsun?
Evet, şimdi test ediyoruz.
Aslan diyor gerçekten.
Aha. Tekrar söylüyorum.
Herkesin seni kıskandığını düşünüyorsun sen.
Evet.
Ha, o, ha, anladım, anladım. Güzel. Ne iş yapıyorsun?
Ben diyetisyenim.
Diyetisyen.
Evet.
Sizi gösterdi Eser Bey.
Niye Eser abi gösterip güldün? Neden?
Diyetisyen.
Benim size ihtiyacınız var.
Ama şimdi aha.
Ha?
Şimdi çıkalım oyunumuzdan.
Antep'liyim.
Evet. Şimdi
Canlandıracak mısın?
Evet. Evet.
Ha, tamam o zaman daha detay alayım. Evde kim var sizin evde?
Geometride sizlerle oynayalım bir.
Ama bizde böyle
Sebebini sormayın. Şimdi Start oynayalım.
Yani bilmiyorum bir yerden bir durumdan mı?
Dünyanın en güzel bölümüdür. Ne oyun kasıyor lan.
Her
Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Onda böyle sürekli rahatsız oldu.
Aga işte.
Yeter zaman.
Haydi. Yaşasın.
Ne kadar Komşu yani yakın
Evet. Kısmalıyız senin sesini.
Her şey.
Lan kasma.
Üçüncü sınıf
Hocam nereye kasıyor ama ya?
Üçüncü sınıf derken
Ya hocam kasıyor. Arkadan çıkan kelimeyle kastırıyorlar ya.
evli çocuklu falan mı?
Ya aslında yaşı genç, evli ama beni alışıyor
Ne bana
Gerçekten.
Bekarlığını mı kıskanıyor?
Rahatlığını kıskanıyor.
Rahat.
Di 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 di.
Gülbahar'ın evi.
No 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 no. No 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 no. No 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 no.
O sırada alt kat.
No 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 no.
Yine kim bilir neler konuşuyorlar. Ya onlar çok iyi insanlar, çok iyi insanlar.
Aman boş ver abi.
Suratına.